Merhaba sevgili arkadaşlar, Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patlıcanlı kuzu eti yapacağız. Çok lezzetli bir tarif ve oldukça pratik bir tarif. Hadi gelin başlayalım. Malzemelerimize bakacak olursak 500 gram kuzu etim var. Bir soğanım ve bir diş sarımsağım. Bir kırmızı biber ve 3-4 tane yeşil biberim var. Bir tane domates rendeledim. Yaklaşık 3 tane, boyutlarına göre değişebilir. 2 ya da 3 diyelim. 3 tane patlıcanım var. Bunu tuzlu suda bekletiyorum şu anda. Birazcık zeytinyağı koyacağım. Tuz, karabiber, kekik, kimyon ve bu büyüklükte bir bardakta suyu ve içinde bir tatlı kaşığı salçam var. Şimdi çok pratik bir tarif. O kadar lezzetli bir tarif ki arkadaşlar, inanın favoriniz olacak diyebilirim. Çocuklar da çok seviyor, misafirler de çok beğeniyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi başlıyoruz tarifimize. Öncelikle etimizi koyuyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Patlıcanlarımız tuzlu sudaydı biliyorsunuz. Bunları acısı çıktı. Şöyle sıkı sıkı bunları da tepsimize alalım. Ben borcamda yapmayı tercih ediyorum. Bunu güveçte de yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bu arada içine patates de koyabilirsiniz arkadaşlar. Patates de güzel oluyor ama ben bugün sadece patlıcan koymak istedim. Daha sonra biberlerimizi atalım. Şöyle soğanları en son koyacağım. Sarımsaklarımız yine. Şimdi bunu bir güzel karıştırıyorum. Etim ve sebzelerim birbirine girsin. Şimdi üzerine biraz tuz, biraz karabiber. Baharatlar çok yakışıyor. Ben özellikle kuzu etine en çok kekik yakıştırıyorum. Biraz kekik.
Biraz kimyon. Kimyon da ete gerçekten çok yakışıyor. Şimdi bunları da koyduktan sonra domates suyumu dökebilirim artık. Domates suyumdan sonra birazcık yağ gezdiriyorum. Yağ miktarı tamamen etinize kalmış. Şimdi benim kuzu etim zaten yağlı olduğu için bu kadarlık yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bunu da şöyle bir karıştıralım. Dediğim gibi sizler patates ekleyebilirsiniz. Veya başka evinizde olan sebzeleri de ekleyebilirsiniz. Kabak da çok yakışıyor bu arada. Havuç da güzel olabilir. Ama ben bugün bunu sadece patlıcanlı yapmak istiyorum. Şimdi bunun üzerine salçalı suyumuzu da ekleyelim. Şimdi şöyle bir salçalı suyu da her yere sağlayalım. Sonra aralarına arkadaşlar soğanlarımı bu şekilde koyacağım. Şöyle özellikle iç kısımlara doğru koyuyorum ki soğanın suyu pişince lezzet katsın. Daha kolay içine erisin diye etlerin. Çok dağıtmadan koyuyorum. Arpacık soğan kullanabilirsiniz. Bu noktada bunu söyleyebilirim size. Ama benim arpacık soğanım şu an evde mevcut olmadığı için ben normal soğanı bu şekilde bölerek arpacık soğanımsı bir görüntü elde etmeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi patlıcanlarım ne çok küçük ne de çok büyük. Sizler de böyle doğrayın bence. Çünkü zaten pişerken küçülecek patlıcanlar. Çok da minik minik eziş büzüş olmasını istemiyorum. Etim de kuzu eti olduğu için dediğim gibi yağlı. Şimdi bunu ellerimi yıkayacağım ben bir. Sonra bunun üzerine yağlı kağıtla kapatacağız. En üstünü de folyo ile kapatacağız. Şimdi ellerimi yıkayıp hemen üzerini kapatıyorum.
Sevgili arkadaşlar, üzerini direkt folyoyla kapatmıyorum. Çünkü biliyorsunuz alüminyum folyoda zararlı maddeler bulunuyor. O yüzden ben önce üzerini yağlı kağıdı kullanarak kapatacağım. Daha sonra alüminyum folyoyla iyice ısıyı hapsetmesi için iyice paketleyeceğim. Sanırım ona iki tane falan anca yetecek bu boyda. Dediğim gibi bunu güveç tencerenizde de yapabilirsiniz. Ama tepsi kullandım ben bugün. Gerçekten zor yapılıyor. Şimdi bunu paketliyorum. Şimdi bu şekilde fırına gidiyor. En az bir 45 dakika pişecek. Daha sonra ağzını açıp dikkat edin, yanmayın. Kontrol edeceğiz etlerimiz pişmiş mi diye. Etlerimiz pişmişse tamamdır diyeceğiz. Fakat pişmediyse yine bu şekilde ağzını kapatıp pişirmeye devam edeceğiz. Kontrol aşamasında tekrar görüşmek dileğiyle ben bunu şimdi fırına gönderiyorum. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından çıkardım bir kontrol etmek için. Şimdi birazcık pişmiş, yumuşamış etlerim. Bu suyunu biraz çekmesini istiyorum ve birazcık daha kızarmasını istiyorum. O yüzden ağzı açık koyacağım bu dakikadan itibaren fırına.
Sevgili arkadaşlar, fırınımı kapattım ve gördüğünüz üzere fırında patlıcanlı kuzu etim nar gibi pişmiş, çok güzel kızarmış. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.